Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Elif ile birlikte ne yapıyoruz? Tatile hazırlanıyoruz. Tamam, yeter. İlk olarak arkadaşlar ben kıyafetlerimden başlamak istiyorum. Ben de. O zaman bavullarımızı açıp koyalım. Evet, şimdi zaten buraya aynı olan kıyafetlerimizi getirmiştik. Deli olduğumuz için. Her şeyimiz aynı olacak yani. Evet, maalesef. O zaman şöyle bir... Neyse, en üstte sonra geliriz. İlk olarak şöyle bir... İkimiz de bir tulum giyeceğiz. Yani yanımıza alacağız. Bu şekildeler. Bence çok tatlı oluyoruz ama yani binemedim ben. Ben de bilemedim aslında, alsak mı? Hava soğuk olabilir ya. Ha, doğru diyorsun. Tamam, alalım bari. Tamam o zaman. Şöyle. Neyse, buna da birazdan bakarız. O zaman bunu alıyoruz değil mi? Evet alıyoruz. Bunu bavula ekleyelim. Kanka bunu kesinlikle alıyoruz. Evet kanka, böyle çok güzel olduk. Bence bunu kesinlikle almalıyız. Evet, %100 alıyoruz arkadaşlar bunu. Evet, bu arada ben şunu kendi valizime de ekleyeyim. Hı, tamam. Bunu da %100 alıyoruz. O zaman şöyle bir pijama takımı var kanka. Bunu zaten almamız lazım yani, pijama. Şunları da valize ekleyeyim o sırada. Zaten pijama olduğu için kanka almamız gerek zaten, bence gayet güzeller. Evet doğru diyorsun. Kanka ben elbisesiz yaşayamam. Bunu kesinlikle alıyoruz. İnanılmaz güzel bir elbise. Ay cidden çok güzel kanka bu. Evet, o yüzden alıyoruz. Evet, tamam, alalım bunu da. Ben de bir elbise aşığıyım. Şunları da valize ekleyelim kanka, bir dur. Ha tamam. Ay kanka böyle çok güzel olduk, evet. Şöyle bir takımımız var. Bir dakika, bunları da hemen ekleyelim valize. Ekledik. Böyle bir takımımız var. Bence bunu da alalım kanka. Soğuk hava olacak yani. Doğru diyorsun da kanka, neyse. Bence alalım bunları. Alalım alalım, güzelmiş. Tamam o zaman. Bunları da alıyoruz. Şunları deneyelim, dur.
Kanka sen nasıl bir elbise aşığıysan ben de bir etek aşığıyım. O yüzden bunları da kesinlikle alıyoruz. Evet kanka, ben buna bayıldım zaten. Şunları bir ekleyeyim. Mükemmel yani bunlar. Evet. Kanka bundan pek emin olamadım işte. Evet, bundan ben de hiç emin olamadım hatta. Bence bunu almayalım. Bence de bunu almayalım ya, kötü. Kanka bunu zaten yolda giderken giyeceğiz. Arkadaşlar bu da yolda giderken giymemiz için bir takım şunları da dolaba ekleyelim. İster misin kanka, ördek var. Alır. Ay tamam, abartma. Şunları da valizimize ekleyelim. Şu senin, şu da benim. Valizi şimdilik kapatalım. Birazdan yine açacağız. Arkadaşlar şimdi de makyaj malzemelerimizi koymamız lazım. Değil mi kanka? Evet. O zaman al kanka şu kutuyu. Alıyorum. Al. Ben de kendiminkini alayım. O zaman gidelim şimdi makyaj odamıza. Evet arkadaşlar, burada dünya kadar şampuan ve makyaj ürünleri var. İlk olarak makyaj ürünlerini dizeceğiz değil mi kanka? Evet. O zaman kanka birazcık da ben devam edeyim bu videoya. Sen beni çek. Olur. Arkadaşlar şimdi buradan bu şeylerimizi alacağız. Yani bunlarımız zaten bizim aynı. Evet arkadaşlar. Bunlar aynı bizde. Hatta şu fırçalarımız falan da aynı. İkişer adetler. Hepsinden. <laughs> Maşallah yani. İkisini de açalım. Birine bence saç ürünlerini koyalım. Birine de makyaj. Olur. İlk olarak şu far paletlerini bir koyalım. Şu glossların hepsini yine tabii ki de koyuyoruz. Evet. Şöyle bir de al koyalım. Fırçalar. Ama fırçalar sığmıyor kanka, ne yapacağız? Bilmiyorum. Şöyle bir kutunun içine koyabiliriz. Ben de dünya kadar kutu olduğu için Advent Calendar'lardan kalma. Ha olur, tamam, bunun içine koyalım o zaman fırçaları da. Ha, tam sığıyor. Şöyle süngerleri de. Okey bu da. Şimdi kanka saç ürünlerimizi koyacağız. Tamam. İlk olarak şöyle bir losyon koyuyoruz arkadaşlar. Yani vücut losyonu. Sonra ise arkadaşlar şöyle bir saç kremi koyuyoruz. Bu inanılmaz saç yumuşatıyor. Şöyle bir ne denir ya? Ha, şampuan. Şampuan koyuyoruz. Şöyle bir vücut için güneş kremi koyuyoruz. Yani vücut güneş kremi.
Şöyle yüz için bir güneş kremi koyuyorum. Ben de böyle bir el kremi koyuyorum. Bu normal el kremi. Ve tamamdır bence. Bence de tamamdır. Şuna bir bakayım. Ha tamam, o kadar gerekli şeyler yok Hello Kitty'nin içinde. Alalım kanka elimize şunları. Kutuyu ben alayım. Tamam, gel bakalım şimdi. Buna da kanka video eşyalarımı koymam lazım benim. Şu valizi açıp şu içine sığar mı? Sığar inşallah. Sığdı bile. Nasıl sığdırdın kanka onu? Sığdırırım kanka ben. Şunu zaten alacağız elimize. Bu arada arkadaşlar Luna nerede diye sorarsanız Luna şu an babasıyla gezmede. Yani Alex'le birlikte geziyorlar. Ona birkaç gün Alex bakacak. <laughs> Evet, biz de keseceğiz. <laughs> Buna şimdi video eşyalarımı koymam lazım. Bu kameramı sonra koyacağım. Ben buna koyup geleyim arkadaşlar. Geldik. İçine biraz eşya falan koyduk işte. Neyse, artık çıkabiliriz diye düşünüyorum. Bizim valiz hazırlığımız bu kadardı. Arkadaşlar. Bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.